Bir deneme. Ses bir, iki. Evet, bu güzel günde Giresun'da daha güzel yarınları hep birlikte yaratmak için buluşuyoruz. Alanda olacak. Giresun onu karşılamaya hazır mı? Dört bir yanına merhaba. Çok güzel olacak. Genel Başkanımız Sayın
Bırakmayıp karşıya yatın, ne yapıyorsanız yapın. Bunca sene sendikaya da karşıyım, hepsine de karşıyım. Emekçi değil ama tamam da.
Bugün tüm Giresun bu meydanda da ulaşıyorlar. Onların nezdinde ben S P İlçe Başkanımız İbrahim Akgün. Ve arka alanlardaki hemşehrilerimizi de bizler sesimizi daha yüksek ve daha güzel duyurabilmek için alanımızda da Giresun, Giresun. Giresun. Mert, çalışkan, temiz yürekli insanların kenti Giresun. Üyesi Ali Abbas Ertürk, Parti Meclis Üyesi Yalçın Görgü, Başkanımız Ertan Çakır. Büyük bir alkış istiyoruz onlara. Genel Başkan Yardımcımız Erhan Adem'i davet ediyorum. Büyük bir alkışla davet ediyoruz. Hoş geldiniz Genel Başkanım. Hoş geldin Türkiye'nin umudu. Hoş geldin Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Alnının terini fındık bahçesine damlatan, oradan bereket fışkırtan, bu bereketle çoluğunun çocuğunun rızkını çıkarmaya çalışan, haramdan ve yalandan korkan Karadeniz'in güzel insanları.
Hepiniz hoş geldiniz. Giresun merkezi ve ilçelerimizi kazandırdınız. Artık Giresun yine hak ettiği gibi çalışkan, genç, israfı değil, hizmeti önceleyen bir belediye başkanı tarafından çalışacak, bir belediye başkanının çalışmalarıyla kalkınacak. Giresun'un yüzü yine gülüyor. Hepinize seçimde verdiğiniz destek için, beni mahcup etmediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Önce geldik ama bu sefer bunlar testiyi kırmadan gidip uyaralım. Oradan aykıralım. Fiyatı bir an önce açıklayın ve bu fiyatı fındık üreticisini mağdur etmeyecek, borçlarını kapatacağı, gelecek için güvenle önümüzdeki yıla bakacağı, çoluğunun çocuğunun ihtiyacını karşılayacağı bir fiyat olsun diye bugün Giresun'a geldik. Bugün sabaha kadar fiyat açıklamamışlardı. Bugün sabaha kadar beklediler. Biz ne zaman geldik, ne zaman miting için burada toplandık, fiyatı açıkladılar. İlk duydum, sevindim. Fiyat açıklandı dediler. Dedim ki biz geliyoruz diye mitingi boşa düşürmek için bir fiyat verdiler. Demek ki iyi bir fiyat verdiler. Kaç paraymış dedim. Dediler ki yüz otuz lira. Anlamadım dedim. yüz otuz lira. Bugün Artvin'in, Trabzon'un, Ordu'nun, Giresun'un, Samsun'un, Kastamonu'nun, Bartın'ın, Sakarya'nın geçim kaynağı fındığa. Ziraat odaları toprak maliyetini katmadan, çalışan ailenin iş gücünü hesap etmeden yüz on sekiz yüz yirmi lira maliyet biçtiler. Bugün sabah Ordu'da fındık bahçesindeydim. Üreticinin kendi oradaydı. Maliyet yüz kırk liradan aşağı değil dedi. Biz en az yüz altmış lira olsun. Hatta Trabzon milletvekillerimiz yüz seksen liranın altında o coğrafyayı kurtarmayacağını, o zorlu coğrafyayı kurtarmayacağını söylediler. yüz altmış beş liradan aşağı bir fiyat gerçekten kabul edilebilecek bir fiyat değildi. Ama birileri utanmadan, sıkılmadan, erinmeden yüz otuz lira fiyat açıkladılar. Yazıklar olsun onlara, yazıklar olsun.
İşte bugün bu fiyatın üzerine Giresun'dayız. Bu fiyatın üzerine burada fındık mitingimizi gerçekleştiriyoruz. Ve buradan şunu hatırlatmak isterim. iki bin iki yılında bu iktidar geldiğinde ülkede iki nokta sekiz milyon çiftçi vardı. iki nokta sekiz milyon. Bugün iki nokta üç milyona düşmüş durumda. Beşli çete dediği yüksek maaşlarla, yüksek iş kapasitesi. Sakarya'da, Bartın'da bu fındığı siz üretiyorsunuz. Yüzde yetmiş. Yani dünyadaki yüz otuz milyar dolarlık piyasanın yüz milyar dolarlık kısmı aslında burada üretiliyor. Peki siz fındıktan ne alıyorsunuz? iki milyar dolar, iki milyar, yüzde ikisi. Yani şöyle görmek lazım. Sepet, şelek senin sırtında, şeleği sen sırtlıyorsun, ışkını sen alıyorsun, otunu sen alıyorsun, ilacını, gübresini sen koyuyorsun, bütün gün sen çalışıyorsun, parayı dünya devi şirketler kazanıyor. Yazıklar olsun böyle düzene. Yazıklar olsun. Milyar lira kaynak buldum. Bakın, on bin lirayı on iki bin beş yüz yapmak için otuz üç milyar. Bakın o kadar kötü niyetliler ki, o kadar kötü. Fındıkta kaliteye ilişkin iki nokta altmış liralık bir fark vardı geçen sene. Ya iki nokta altmışı hadi bu sene yap beş lira değil mi? Bir şey değil ama yap. O iki lira altmış yüksek randıman için verilen fiyatı bile bir lira otuz kuruşa düşürmüşler bu sene. yüz otuz lira fındık, yüksek randımanın için bir lira otuz kuruş ilave. Bugüne kadar inanılmaz bir şekilde dönüm başına destekleme on yıldır aynı fiyat, on yıldır aynı parayı yüz yetmiş lirayı veriyorlar. on yılda her şey yüzde iki bin pahalandı ama dekar başına, dönüm başına desteklemede herhangi bir artış yapmadılar. Bakın mesele, Mesele sadece fındık meselesi değil. Ben dün Burdur'daydım. Burdur'da fasulye tarlasına gittim. Fasulye tarlasında fasulyeyi topluyorlar sekiz lira. Toplayan kadına soruyorsun kaç kilo topluyorsun diye, ablam diyor ki altmış kilo. Hesap ediyorsun, kilo başına günde on iki lira toplama parası var. Fasulyeyi kaç paraya satıyor orada tarlada? sekiz lira. Yani toplatmasa daha kârda olacak. Ama söz vermiş, avans almış, sekiz liradan fasulye satıyor. Mecliste bir önergeyle affettiler. Kimin? Beşli çetenin. Adını bildiğiniz mi? Kendini değil de milleti seven bir iktidar olsa para sana da yetecek, ona da yetecek, öbürüne de yetecek. Sadece doğup da çaycıyı unutanı, Giresunlu, Karadenizli olup da fındıkçıyı sömüreni asla ve asla artık sahiplenmeyecek. Bundan sonra zaman vatan evlatlarının birbirine sahip çıkma zamanıdır. Bıktık vatan evlatlarına bakmaktan, biraz da bizim yüzümüz gülsün artık. Tekirdağ'da, Hayrabolu'da buğday yüz otuz lirayı kabul eden var mı? Bu fiyatı kabul edecek miyiz? Direnecek miyiz? Hep birlikte mücadele edeceğiz. Bakın, fındık üreticisini küçük görüyorlar, hakim görüyorlar, ona yukarıdan bakıyorlar, onu bir karınca gibi ezmek istiyorlar. Buradan bütün Türkiye'ye söylüyorum. Fındık üreten Giresunlu, fındık üreten Ordulu, Artvinli, Trabzonlu, Bartınlı, Sakaryalı kardeşlerim, Sakaryalı büyüklerim, Giresunlular, Ordulular, sizi onlara karınca gibi ezdirmeyiz. Karıncanın kardeşi var, o da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Geçim olur mu? Peki geçim olmazsa ne olur? Geçim yoksa seçim var arkadaşlar. Geçim yoksa seçim var. Çaresiz değilsiniz.
Hep beraber olursak ki en güzel örneği, en güzel örneği burada gösteriyorsunuz. Bugün bu sıcak havada, bu güneşin altında, bu öğle saatinde iş varken, güç varken kartellere, tek başına bir firmaya, hepinizin emeğini sömürtenlere etmiyorum. Sen söyletiyorsun. yüz otuz liraya fındık sat diyorsun. Onlar da erken seçim diyorlar. Hadi bakalım. Benim yaptığım gibi gel bakalım bu meydanı doldur. Gel burada miting yap göreyim. Gel miting yap. Rize'de çay üreticisinin karşına çıkamayanlar, Giresun'da fındık üreticisinin yanına varamayanlar, emeklinin emekçinin yüzüne bakamayanlar artık iktidarın sonuna gelmiş demektir. Artık bunlar gidiyor, halk geliyor, halkın iktidarı geliyor, Cumhuriyet Halk Partisi geliyor. Hepinizi biraz yolu açın şöyle.